Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.
Daha başlamadın hele. Deniz'le Arya şimdi ne yapıyor?
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
İnşaat yapıyorlar.
Videonun sonuna geldik.
Arya ile Deniz inşaat yapıyorlar.
Hoşça kalın.
Aşağıya. Ama yüzünüz bana dönün. Deniz yüzünü bana döndür. Seni göremiyorlar çünkü. Ay baksana.
Videoya abone olun. Hoşça kalın.
Göremiyorlar yüzünü, oturdu. Çok güzel bak. Arya ile Deniz şimdi inşaat yapıyorlar. Aşağıya indik bahçeye.
Ama kimse oraya gelmeyecek.
Bak.
Zamandan kuruyacak onlar.
Evet. Kamyonuna Deniz kamyonuna kum dolduruyor.
Ben de dolduruyorum.
Ondan sonra inşaat yapıyor Deniz. Deniz, yoruldun mu yoksa inşaat yaparken?
Hayır, gidiyorum.
O doldurdu kamyonunu, boşaltmaya gidiyor şimdi.
O bak.
Bak şimdi.
Bu buraya.
Oo, ne kadar büyük kamyonun var öyle senin Deniz.
Anneanne.
Efendim.
Ben orada kumaya döküyorum.
Oo, Deniz kamyonunu boşaltıyor.
Çünkü orada ben kaya yapacağım.
Sen ne yapıyorsun Arya?
O kuyacak artık. Ayağına basarsan, ayağına basarsan ayağın yaranır.
Öyle mi?
O yüzden basmasın. Herkes basmaz. Ben bunu yakalayacağım ve bunu dişçe hırsızların ayağına bu bassın diye kazımam gerek.
Öyle olmaz anneanneciğim ama. Güzel güzel kazıyın ama.
Anneanne, o zamanında koyacak böyle.
Efendim anneanne.
Sonra geri kalmadı koyacak. Bir koydu.
Arya'nın kamyonu küçük, Deniz'in kamyonu kocaman. Çünkü erkeklerin kamyonu daha büyük olur değil mi Deniz?
Evet. Benimkimin kamyonu küçücük.
Deniz orada ne yapıyorsun? Kamyondan uzak kaldın. Deniz. Ay çok çok.
Buna toprak döküyorum.
Oo.
Aç, aç, aç.
Aa, bak Arya senin kamyonunu dolduruyor Deniz. Bak Arya senin kamyonunu dolduruyor.
Çünkü denizin için kazıyorum bu yaşını.
Aa, evet Deniz.
Bunu taşları koymamız gerek.